Bravo Rüzgar. Harikasın. Aç bacakları, kolları aç, bacakları aç oğlum. Böyle kaleciler böyle durur. Evet. Evet, aferin sana. Aç kollarını da kaldır havaya biraz. Heh, öyle.
Haydi böyle. Bacak açılmaz öyle. At. Bırak, tamam bırak. Vur. Aferin.
Evet, süpersin. Baban da hiç vuramıyor ya.
Ama ben vurabiliyorum ama.
Evet, gördüm.
Top gibi değil, uçuyor.
Hmm. Bravo sana.
Yavaş yavaş. Tamam yok, bilmeden oldu oğlum. Bir şey yok.
Ben bir de ona bacağına.